İki ana tema üzerinden konuşmalarımız çerçevelendi. Birincisi biliyorsunuz bu emekli arkadaşlarımıza, kardeşlerimize yönelik insan onuruna aykırı maaş düzenlemesinin kabul edilebilir bir tarafı yoktur. Muhalefet bir bütün halinde burada birlikte davranıyor. 16 milyon emeklimiz kan ağlarken meclisin Türkiye'nin gündemiyle, insanımızın gündemiyle meşgul olması gerekir. Bu konuda muhalefetin birlikte davranma düşüncesini perçinlemiş bulunuyoruz. İkinci ana temamız Türkiye'nin demokrasi ve adalet sorunlarıdır. Bu memleket geçmişten bu yana siyasal partilerin kapatılması, kongrelerin, kurultaylarının yok sayılması, yargının araçsallaştırılması üzerinden siyasetin dizayn edilmesi çabalarına tanık olmuştur. Siyasal partiler demokratik yaşamın vazgeçilmez unsurlarıdır. Yeni Yol Partimize, Sayın Grup Başkanımıza, Başkan Vekilimize ve sevgili milletvekili arkadaşımıza nazik kabulleri, misafirperverlikleri ve sohbetleri için, değerlendirmeleri için çok teşekkür ediyorum. Açlık sınırına geçen bir emeklilik maaş ve aylık düzenini hem asgarisinden hem de asgari maaşın aylığın üzerinde olanları da buna paralel olarak artırmak suretiyle bir düzenlemeyi meclise getirin. Getirmediğiniz müddetçe muhalefet birlikte davranmaya devam edecek ve her türlü çabayı birlikte organize edecek. Biz bu çerçevede İYİ Parti ile tam bir mutabakat içerisinde olduğumuzu gördük. Bunu görmekten de büyük memnuniyet duyuyoruz. Heyetim adına bunu teşekkür ederek ifade etmek isterim. Ekrem İmamoğlu'nun nerede bir duruşması ve davası varsa orada hakim değiştirilmektedir. Örneğin diploma ceza davasına bakan hakim dava ve duruşmalar arasında sürülmektedir. Diploma idare davasına bakan heyet değiştirilmektedir. Ahmak davasının ortasında hakim sürülmektedir. O hakim hem bana baskı yaptılar hem istinaf süreci ayarlandı demesine rağmen Hakimler Savcılar Kurulu burada herhangi bir işlem yapma gereği duymamaktadır. Örnekleri çoğaltmak mümkün ancak bütün bunlar Türkiye'de adil yargılanma hakkının dahi ortadan nasıl kaldırıldığına ilişkin örneklerdir. Değerlendirmelerimizi karşılıklı yaptık. Bir kere daha hem nazik kabulleri hem de sağlıklı ve nitelikli değerlendirmeleri için kendilerine huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Üç ana mesele ele aldık. Türkiye'yi, bölgeyi ve dünyayı ilgilendiren. Bunlardan birincisi Suriye'de, Halep'te ortaya çıkan gelişmeler ve saldırılar. Büyük bir kaygıyla izliyoruz. Bu bir demokrasi sorunudur, bu bir insan hakları sorunudur. Meseleyi doğru açıdan ele almak, insanların can güvenliğini sağlamak, demokrasiyi ve barışı o bölgede tesis etmek son derece önemli. 36 maddelik trafik kanununun ilk 3 maddesi görüşülebildi. Biz çağrı yapıyoruz. Derhal bu kanunun görüşmelerini durdurun. Tek maddelik bir düzenleme ile emeklilere insan onuruna yakışır bir düzenlemeyi, maaş ve aylık düzenlemesini getirin, size destek olalım. Ben bir kere daha hem nazik kabulleri hem de değerli sohbetleri için her iki kıymetli grup başkan vekilimize de huzurlarınıza çok teşekkür ediyorum.